Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet arkadaşlar, şiir bilgisi. Şiir türleriyle başlıyoruz. Epik şiir. Yiğitlik ve kahramanlık konularını işleyen destansı şiirlerdir. Halk edebiyatında koşmanın koçaklama türü epik şiir tarzındadır. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı, Çanakkale Şehitlerine, Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın Üç Şehitler, Yedi Mehmetler, Çakır'ın Destanı bu tür şiirlere örnek gösterilir. Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından, kalkan sesinden dağlar sada verip seslenmelidir. Bu da Köroğlu'nun yazmış olduğu halk edebiyatına ait bir şiir arkadaşlar. Yine epik şiir. Geldik arkadaşlar lirik şiire. Duyguların coşkulu bir şekilde anlatıldığı şiirlerdir. Aşk, gurbet, hasret, ölüm gibi insanı derinden etkileyen şiirlerdir. Divan şiirinde gazel ve şarkı, halk şiirinde ise güzelleme ve semai bu türün en güzel örneklerindendir. Arkadaşlar Orhan Veli'nin bakın ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Lirik şiiri örnektir. Ya da Ahmet Kutsi Tecer'in Neredesin isimli şiiri. Geceleyin bir ses böler uykumu, içim ürpermeyle dolar neredesin? Arıyorum yıllar var ki ben onu, aşıkıyım beni çağıran bu sesin, gün olur sürüyüp beni derbeder, bu ses rüzgarlara karışır gider şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Didaktik şiirle devam ediyorum. Arkadaşlar didaktik taktik. Taktik veriyor size. Yani öğretici metinler. Sanatsal yönü zayıf olan şiirlerdir arkadaşlar. Akla hitap eden şiirlerdir. Bu tür şiirlerde edebi özellik zayıftır. Tekke edebiyatındaki nutuk ve devriye bu türün örneklerindendir. Açık sözde kalmalı, fikre ışık salmalı. Eş anlamlı sözlerden Türkçesini almalı. Bakın burada biz öğretici, yani Türkçe'ye önem verelim tarzında yazılmış bir şiir. Şunlar ki çoktur malları, gör nice oldu halleri, sonuncu bir gömlek imiş, anında yoktur yenleri. Yine didaktik tarzda yazılmış bir şiir örneğidir. Pastoral şiirle devam ediyoruz arkadaşlar. Tabiat, kır, çoban hayatını, doğa sevgisini konu alan şiirlerdir. Pastoral şiir idil ve eglok olarak ikiye ayrılır. Behçet Necatigil'in Kır Şarkısı, Kemalettin Kamu'nun Bingöl Çobanları bu türün tanınmış örneklerindendir. Gümüş bir dumanla kapandı her yer. Yer ve gök bu akşam yayla dumanı. Sürüler, çeşmeler, sarı çiçekler. Beyaz kar, yeşil çam, yayla dumanı. Bakın arkadaşlar doğayla alakalı kelimeleri gördüğünüzde direkt pastoral şiir diyebilirsiniz.
Satirik şiir, kişilerin ve toplumların aksayan yönlerini eleştiren bir dille anlatan şiirlerdir. Hiciv ve nükte satirik şiirde temel ögedir. Bu şiirlere divan edebiyatında hicviye, halk edebiyatında ise taşlama denir. Divan edebiyatında Nefi, halk edebiyatında Seyrani, Tanzimat edebiyatında ise Ziya Paşa satirik şiirin ustalarındandır. Bakın arkadaşlar, burada iki tane şiir örneği var. Fazilet bize ne gerek, kötü yollara saptık, banka kurduk, sonra soyduk batırdık. Bunlar için neler neler yapmadık, senin istikbalini çaldık çocuğum. Gördüğünüz gibi satirik şiir örneği. Dramatik şiirle devam ediyorum. Manzum tiyatrolara trajedi, komedi, dram denir. Dramatik şiir bir fikir ve duygunun taklit ve aksiyon yoluyla anlatılmasıdır. Edebiyatımızda çok örneği olmamasına karşın Abdülhamit Tarhan'ın Nesteren ve Eşber adlı yapıtları, Halit Fahri Ozansoy'un Baykuş adlı yapıtı bu türün örnekleri arasında sayılabilir. Dramatik şiir üçe ayrılır arkadaşlar. Trajediyle başlıyorum. Korku, heyecan, acıma duyguları uyandırarak kişilere ders verme amacı güden oyunlardır. Eski Yunan ve Latin edebiyatlarında ortaya çıkmıştır. Manzum yani şiir olarak yazılır, beş perdeden oluşur. Konusunu tarih ve mitolojiden alır. Kişileri tanrı, kral ve soylulardır. Kusursuz bir üslup vardır arkadaşlar. Kaba sözlere, çirkin sözlere kesinlikle yer verilmez. Çirkin olaylar özellikle cinayet, kavga seyircinin önünde yani sahnede gerçekleştirilmez. Üç birlik kuralına ki bu yer, zaman, olay uyulması zorunludur. Başlıca trajedi yazarları eski Yunan ve Latin'de Sofokles, Eşil, Euripides, Racine ve Corneille'dir arkadaşlar. Komediyle devam ediyoruz. Kişilerin olay ve adetlerin gülünç, eğlendirici yönlerini ortaya koyarak ders verme amacı taşıyan oyunlardır. İkiyüzlülük, cimrilik, korku gibi evrensel konular abartılarak işlenir. Manzum olarak yazılır. Üç birlik kuralına uymak zorunludur arkadaşlar. Konuları günlük yaşamdan alınır. Kişiler sıradan insanlardan seçilir. Cahil veya sonradan görme kahramanlara yer verilir. Argo, kaba sözlere, çirkin olaylara sahnede yer verilir. Komedi kendi içinde karakter, töre ve entrika komedisi gibi türlere ayrılır. Başlıca komedi yazarları Aristofanes, Menandros, Fransız tiyatrosunda da Molière'dir. Bakın Cimri'den alınmış bir metin var. Bunu okuyun arkadaşlar.
Dramla devam ediyoruz. Hayatın bütün yönleriyle bayağı korkunç, acıklı, gülünç yönlerini anlatan tiyatrodur. Klasik tiyatronun sonu ve modern tiyatronun başlangıcıdır. Konusunu günlük yaşamdan ve tarihten alır. Kahramanları halkın her tabakasından seçilebilir. Dramda üç birlik kuralına uyma zorunluluğu yoktur. Biçim olarak nazım ve nesir iç içedir arkadaşlar. Romantizm akımıyla birlikte ortaya çıkan bir türdür. Başlıca dram yazarları Schiller, Goethe ve Victor Hugo. Arkadaşlar bakın Faust, Alman Goethe'nin bir eseri verilmiş. Bunu okuyabilirsiniz. Mensur şiirle devam ediyorum arkadaşlar. Sanatlı söylenmiş nesir halindeki şiire mensur şiir denir. Edebiyatımızdaki ilk örneklerini Halit Ziya Uşaklıgil vermiştir. Mensur şiir örneklerine bakalım arkadaşlar. Halit Ziya'nın mensur şiirleri, Mehmet Rauf'un Siyah İncileri ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Erenlerin Bağından isimli eseri arkadaşlar nedir? Mensur şiir örneğidir. Bakın Erenlerin Bağından, Yakup Kadri'nin Erenlerin Bağından isimli eseri verilmiş burada. Bir kısmı verilmiş. Buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Şiirin biçim özellikleriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ölçü diğer adıyla vezin. Aruz ölçüsüyle başlayalım. Arap edebiyatından edebiyatımıza gelmiştir. Hecelerin açık ve kapalılık özelliğine dayanır. Dize sonları daima kapalı hece olarak kabul edilir. Yaygın olarak divan, tanzimat ve servet-i fünun edebiyatlarında kullanılmıştır. Tevfik Fikret, Yahya Kemal, Mehmet Akif Ersoy aruzu Türkçe'ye en iyi uyarlayan sanatçılardır. Arkadaşlar aruz ölçüsü Türkçe'ye uyarlanırken imale, met, bunlar kısa heceyi uzun okuma, ziyaf, kars, uzun heceyi kısa okuma gibi aruz kusurlarına başvurulmuştur arkadaşlar. Hece ölçüsüyle devam ediyorum. Dizelerdeki hece sayısının eşitliğine dayanan bir ölçü çeşididir. Hece ölçüsü ulusal ölçü birimimizdir. Yaygın olarak İslamiyet öncesi halk edebiyatı ve milli edebiyat dönemlerinde çok sıklıkla kullanılmıştır. Bu ölçü türünde en çok yedili, sekizli ve on birli kalıplar kullanılır. Hece ölçüsünde dizeleri okurken hiç zorlanmadan durduğumuz yerlere durak, duraklar kelime ortasına denk gelmemelidir. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela bir şiir okurken durduğumuz, nefes aldığımız yere durak diyoruz arkadaşlar. Dağda dolaşırken yakma kandili. Bakın burada durdum. Durduğum için burası durak olmuş oluyor. Fersiz gözlerimi dağlama gurbet. Ne söylemez akan suların dili. Sessizlik içinde çağlama gurbet şeklinde.
Serbest ölçüyle devam ediyorum arkadaşlar. Belirli bir ölçüsü olmayan şiirlerdir. Türk edebiyatında gerçek anlamıyla serbest şiir garip akımıyla ortaya çıkmıştır. İstanbul'u dinliyorum gözlerim kapalı. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Yavaş yavaş sallanıyor yapraklar ağaçlarda. Arkadaşlar bakın, birinci dize çok uzun. Dolayısıyla hecelendiği vakit ikinci ve üçüncü dizeden daha fazla heceye sahip olduğu görülüyor. Yani dizelerin hece sayıları farklı olan şiirlerdir serbest ölçü. Atilla İlhan'ın bakın, ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Arkadaşlar hecelediğiniz vakit bakın ünlü harfleri sayın. Ünlü harfleri saydığınızda üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın burası onlu arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bakın burası on üçlü. Yani hepsi farklı. Dolayısıyla arkadaşlar buna biz serbest ölçü diyoruz. Uyak, diğer adıyla kafiye ile devam ediyorum arkadaşlar. Dize sonlarındaki yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları ve görevleri farklı ek ve kelimelere uyak denir arkadaşlar. Uyak çeşitlerine geçelim. Yarım uyak. Dize sonlarında tek ses benzerliğine yarım uyak denir arkadaşlar. Bakın razı değil, razı değil. Aynı kelime tekrarlandığı için buna biz ne diyoruz? Redif diyoruz. Halk ve hak kelimeleri kök halinde kelime olduğu için ve K harfleri tek bir ses benzerliği bulundurduğu için buna yarım kafiye diyoruz. Bakın arkadaşlar ekine köküne ayırıyoruz. Çeker, döker, akar. Ar, erler geniş zaman kipi olduğu için, aynı görevde olduğu için redif. Çekmek, dökmek ve akmak kelimeleri kök halinde ve K harfleri ortak ses olduğu için ve tek ses benzerliği olduğu için yarım kafiye oluyor arkadaşlar. Tam uyakla devam ediyorum. Dize sonlarında bu sefer iki ses benzerliği olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Sessizlik geceleyin yolcusuz sokaklarda, sükun dalgalarının ortasındaki ada. Bakın arkadaşlar ada kök halinde mi? Kök halinde. Bir kelime kök halindeyse diğeri eki olsa bile bakmıyorum. Direkt ses benzerliğine gidiyorum. Yani redifi hiç aramıyorum. Adadaki ve sokaklardaki dağ dağlar ortak sestir ve iki ses benzerliği olduğu için tam uyaktır. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Mısra sonuna bakalım direkt. Yaşını, başını, kaşını. Eklerimiz ne? Inı, ını, ını. Bunlar ek. Eklerdeki ses benzerliğine biz ne diyorduk arkadaşlar? Redif diyorduk, değil mi?
Peki yaş, baş ve kaş, bunlar da köklerimiz. Köklerdeki ses benzerliklerine kafiye diyorduk. Peki kaç ses benzerliği var? İki ses benzerliği var. Aşlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada ne olur? Tam kafiye olur. Zengin uyakla devam ediyoruz. Zengin kafiye ile. Dize sonlarında en az üç sesin benzerliğidir. Hemen mısra sonuna bakıyorum arkadaşlar. Yolculuk ve soluk. Arkadaşlar bakın, solumaktan soluk, yolcudan yolculuk. Bir kere ekleri kökleri çok farklı arkadaşlar. Birini isim köküyle başlıyor, diğeri fiil köküyle başladığı için direkt luk luklara ne diyoruz? Üç ses benzerliği oluşturduğu için zengin kafiye diyor. Diğerindeki mısra sonlarına hemen bakalım. Çarkı farkı. Kelimemiz çark ve fark köklerimiz. I, ı'lar redif olur. Çark ve farktaki ark ark üç ses benzerliği oluşturan bu seslerimize de zengin kafiye diyoruz arkadaşlar. Tunç uyakla devam ediyorum. Uyağı oluşturan kelimelerden birinin diğerinin içerisinde yer almasıyla oluşan uyak türüdür. Arkadaşlar bakın, atanı kelimesi yatanı kelimesinin içerisinde var mı? Var. O zaman demek ki burada bir tunç uyak var. Irak kelimesi de bırak kelimesinin içerisinde oluşturduğu için tunç uyak oluyor arkadaşlar. Cinaslı uyakla devam ediyorum. Dize sonlarında yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı kelime veya kelime gruplarının oluşturduğu uyak türüdür. Arkadaşlar burada şuna dikkat edeceksiniz. Sesteş kelimeler şiirde varsa cinaslı uyak oluşturur. Kuleden, top atılır kuleden, yalvarmazdım kimseye, sensin beni kuleden. Bakın buradaki kul etmek, yani ona kul köle olmak anlamında. Burası ise kule. Kule ile kuleden farklı farklıdır anlamları. Dolayısıyla cinaslı kafiye olur. Bakın burada da değmesin el başına ile darısı el başına, el başına kelimeleri yazılışları aynı ama anlamları farklı olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Cinaslı kafiye oluşturuyor. Uyarıya bakalım hemen. Bazı harflerin üzerindeki uzatma işaretleri ayrıca bir harf değerinde sayılır. Uyaktaki harflerin sayısında bu kurala dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar bakın burada şapkayı görürseniz eğer, ki buna düzeltme işareti diyoruz. Bunlar iki ses benzerliği değil, üç ses benzerliği olarak alınıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şurada zengin kafiye vardır. Tam kafiye yoktur. Buna da dikkat edelim. Redif'le devam ediyorum. Dize sonlarında yazılışları, anlamları ve görevleri aynı olan ek ve kelime gruplarının tekrar edilmesine redif diyoruz arkadaşlar. Redif uyaktan sonra gelir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Redif ve kafiye birbirinden bağımsız bulunabilir. Şimdi mısra sonuna baktığımız zaman arkadaşlar bakın git git kelimeleri rediftir. Neden? Çünkü tekrarlanan kelimelere redif diyoruz. Bir de eklere bakmamız gerekiyor. Bakın madan madan bunlar ektir. Eklerde de yine redif aranır arkadaşlar. Madan madan da ne olmuş oldu burada? Redif olmuş oldu. Madan madan ek halinde redif, git git kelime halinde rediftir arkadaşlar. Dizildi, yazıldı, bozuldu. Arkadaşlar köklerimiz diz, yaz ve bozdur.
Ul, du, il, di, ıl, di. Dolayısıyla bunlar ek olduğu için rediftir arkadaşlar. Yaz, diz ve bozdaki Z harfleri ise tek ses benzeri olduğu için yarım kafiye diyoruz. Yani şunu söylemek istiyoruz arkadaşlar. Kökteki ses benzerliği kafiye, ekteki ses benzerliği ya da kelime tekrarı redif oluyor. Bunlara dikkat ediyoruz. Uyak örgüsüyle devam ediyorum. Uyak düzeni. Dizelerin son seslerine bakılarak bir dörtlüğün kafiye düzeni çıkarılabilir. Bir dizenin hangi dize ile kafiyeli olduğunun gösterilmesine kafiye örgüsü ya da kafiye düzeni denir. Kafiye düzeninde her dize bir çizgiyle, kafiyeler de harfle gösterilir arkadaşlar. Şimdi düz uyakla başlayalım. Farklı biçimleri vardır. A, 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 A ya da A, A, B, B ya da üç tane A bir tane B olabilir arkadaşlar kafiye düzeni. Bakın arkadaşlar A, A, E, E. Ne diyeceğiz? A, A, B, B şeklinde bunu kodlayabiliriz. Dolayısıyla buna düz kafiye diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi çapraz kafiyeye gelelim. Çapraz kafiye A, B, A, B şeklinde uyaklanmış biçimli şiirlere çapraz uyaklı şiirler diyoruz. Bakın arkadaşlar gayrı kelimesiyle gayrı kelimesi bir ve üçüncü dizede, yani şu şekilde bir çaprazlık oluşturuyor. Oradayım, oradayım kelimeleri de yine bakın B'ler de kendi arasında bir çaprazlık oluşturuyor. Dolayısıyla buna çapraz uyak diyoruz. Sarmal uyak ise diğer adıyla sarma da deniyor, sarmal da deniyor. Birinci dize ile dördüncü dize, ikinci dize ile üçüncü dize kendi arasında kafiyelenmesi gerekiyor. Bakın servi evi. Birinci ile dördüncü dize kendi arasında, durmadan, uykudan, bunlar da kendi arasında yine kafiyelendiği için sarma uyak diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.